Neredesin sen Allah aşkına? Arıyorum, telefonlarına bakmıyorsun. Bunlar niye burada? Niye vermedin adama bunları, yine ne haltlar karıştırıyorsun? Senin yüzünden o çocuk hala burada. O varoş da burada. Biraz önce üçü birlikte mutlu bir aileymiş gibi dışarı çıktılar. Sahile gidiyorlarmış. Ama yok abla, yok. Bu sefer Levent'i kaybetmeyeceğim. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Kimse önümde duramaz, sen dahil. O yüzden derhal bu işi halledeceksin. Hayatında bir defa benim için bir şey yapacaksın. O Meryem denen yılanı yolumdan çekeceksin. Bu niye bu kadar zor ya? Sen niye bu kadar bencilsin?
Ee, yeter be! Yeter be yeter! Ben ne yaptıysam ikimiz için yaptım. Bizim için. Seni hiçbir zaman unutmadım ben.
Sen ne yaptıysan kendin için yaptın abla. Attın buraya kapağı. Oh ne güzel hayat. En lüks yerlerde gezmeler, tozmalar. En pahalı butiklerden giyinmeler. Tatiller, Maldivler, Karayip Adaları, Phuket. Şirkette patronculuk oynamalar. Başka ne yaptın abla? Ha? Benim için ne yaptın? Şimdi hiç bana böyle vefakar abla rolleri oynama abla. Oynama.
Allah kahretsin seni Kudret, Allah kahretsin.
Gidiyoruz, bak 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 gidiyoruz.
Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur! Bırak! Ne yapıyorsun?
Rana! Rana ölmüş. Efe de kayıp.
Ya Levent?
Levent kriz geçirince hastaneye kaldırmışlar.
Rana değil. Levent'le çocuk ölmeliydi.
Abla sen ne diyorsun? Abla sen ne diyorsun? Abla sen ne saçmalıyorsun?
Melis. Efe ölmemiş. Yaşıyor.
Ne? Abla ne diyorsun sen ya? Ne demek Efe ölmemiş? Ne diyorsun? Abla sana soruyorum, cevap versene sen. Sen ne söylediğinin farkında mısın? Nereden öğrendin sen bunu? Kimden öğrendin? Abla bir şey söyle.
Ölmedi diyorum işte. Çocuk ölmemiş.
Abla, ben de diyorum ki kimden öğrendin? Nereden öğrendin?
Ömer. Ömer'i bir an önce konaktan göndermemiz lazım.
Ömer'le ne ilgisi var? Ne ilgisi var abla, ne ilgisi var?
Ömer. Ömer, Efe olabilir Melis.
Ee, ben bir şeyler kırıldı sandım da.
Yok, sen bırak. Ben vazoyu kırdım. Önemli bir şey yok.
Peki.
Abla, yüzüme bak. Yüzüme bak abla. Şimdi bana ne olduğunu en başından, en ince ayrıntısına kadar anlatacaksın. Yoksa sana yardım edemem. Duydun mu beni? Sana yardım edemem.
İnan. İnan ki her şeyi ikimiz için yaptım. Bizim için.
Kimin için yaptıysan yaptın. Ne için yaptıysan yaptın. Artık zamanı geri alamayacağımıza göre, filmi başa saramayacağımıza göre önümüzdeki sorunlarla ilgileneceğiz. Ama sakin olman lazım abla. Her şeyi daha da berbat etmemek için sakin olman lazım. Ben her şeyi tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim. İnan bana.
Eğer dediğin gibi Ömer Efe ise Levent ya da bir başkası hiç kimsenin ruhu bile duymayacak. Güven bana. Bunu kimse duymamalı. Eğer duyarlarsa seni de beni de bir dakika bile bu evde yaşatmazlar. Ben bir daha asla Levent'in yanına bile yaklaşamam. Olmaz abla. Ben Levent'i bir daha kaybedemem. Asla. Senden tek bir isteğim var. Hiçbir şey olmamış gibi davranma. Kendini toparla. Sakin ol ve bana bırak. Anlaştık mı?
Anlaştık kardeşim. Sen nasıl istersen.
Neydi senin şu adamın adı?
Ee, Kudret.
Her ne zıkkımsa. Planı ondan gelecek habere göre yapacağız. Ama haber geldiğinde nerede olursam olayım beni arayacaksın abla. Tamam mı?
Tamam Melis. Tamam.